Sonra bitsin.
Hadi oğlum.
Ya.
2-1. <laughs>
Ya hareket yapacağım dedim.
İyi oldu. 2-1 Sıraç.
Tamam geliyorum. O nasıl şut ya? Şut çekmedi.
Ya tamam, devam et.
Aa! Bu öyle şut mu var ya?
Ya hadi hadi. Sen vur, ne yapacaksın sen onu? Herkes kendinden sorumlu. İşte. Geliyordu. Son anda. Efe kazanıyordun, az kaldı. Üstünden atabilirsen.
Kale boş çıkarsa gol. Girdi kaçı kaç ya. Girdi. Girmedi. Nasıl yapacağım?
Vur öyle düz gitsin işte.
Bak da hava çıkıyor.
Bir şey yok, hadi hadi.
Patlamış.
Hadi.
Vallahi
Ya patlamadı, hadi.
bakayım.
Patlamadı, alma eline. Penaltı kullanırsın. Hayır Sıraç. Vur gelişini.
Ah ayağım yere vurdum ya.
Mükemmel vuruyorsunuz ya.
Ah! Penaltı. Hadi ya.
Hayır, devam.
Ama nereden vuruyorum ya? Nereden vurdum ya?
Tamam hadi, saymayacaktım zaten, hadi. Saymayacaktım gol olsaydı. Çok güzel. Hadi bakalım.
Aa, top geçti.
Vur hemen. Bırak tamam, bırak tamam. Bırak, dokunma bir daha. Penaltı. Geç. Seni uyardım, dokunma diyorum. Ben dokunma dedim. O saat iki kere dokundu.
Abi hadi oyna.
2-1. Üç kere vurdun oğlum. Kale ortasına geç. Kalenin ortasına geç. Sağ köşe. Vur hemen vur.
Yok ya. Nereden geliyor?
Ya hadi.
Ayaklarım yoruldu ya.
Sayılmaz.
Kalkıyorum.
Vur hemen vur. Çoban oraya mı vuruluyor? Hadi hadi. Biraz bacaklarınız güçlensin. Hadi. Tebrikler.
Aa. Ben maç yapalım.
Öyle bir şey yok.